Herkese merhaba. Bugün sizi voleybol sahalarında öyle bir maça götüreceğim ki hani bazen hikayeler olur ya, devlerin tahtı sallanır, çaylaklar tarih yazmanın kıyısına gelir. İşte tam da böyle bir anı konuşacağız. C E V Şampiyonlar Ligi'nde tüm beklentilerin alt üst olduğu o unutulmaz maça, o destansı geceye gidelim. Peki ama nasıl oldu da bu oldu? Yani voleybolun en büyük sahnesine, Şampiyonlar Ligi'ne ilk kez adım atan bir takım, o yenilmez denilen armadayı devirmeye bu kadar nasıl yaklaştı? İşte bu sorunun cevabını arayacağız şimdi. Gelin bu akıl almaz mücadelenin içine dalalım. Bakın, sahnede iki takım var ama hikayeleri siyahla beyaz kadar farklı. Bir tarafta İtalyan devi, voleybolun aristokratı Imoco Volley, diğer tarafta ise Türk voleybolunun taptaze yüzü, umut dolu Zeren Spor. Yani buna klasik bir Davut ve Golyat hikayesi desek inanın hiç abartmış olmayız. Ve sahnede öyle sıradan bir yer değil, voleybolun zirvesi C Y V Şampiyonlar Ligi. Zeren Spor için bu tam anlamıyla bir ilk. Tarihlerinde ilk defa bu kadar büyük bir arenadalar ve karşılarındaki rakip de ne rakip, durdurulamaz denen bir güç. Şimdi Imoco Volley'in karnesine bir bakalım. Rakamlar konuşuyor zaten, resmen bir güç gösterisi. Adamlar son iki yılın şampiyonu. Turnuvada tam yirmi bir maçtır yenilgi yüzü görmemişler. Ve takımın başında kim var? Türk voleybolunu, bizim ligimizi avucunun içi gibi bilen Kurt Hoca Daniele Santarelli. Yani anlayacağınız Zeren Spor'un karşısındaki sadece iyi bir takım değil, adeta bir voleybol dağıydı. Neyse, maç başlıyor. Herkesin beklentisine Imoco rahat bir galibiyet alır, yoluna devam eder. Ama işte hikaye tam da burada, herkesin yanıldığı o anda başlıyor. İlk büyük şok dalgası geliyor. Evet evet, yanlış okumuyorsunuz. O çaylak takım Zeren Spor son şampiyonu hem de kendi evinde devirip ilk seti yirmi yedi yirmi beş alıyor. Düşünebiliyor musunuz? Maça bir sıfır önde başlıyorlar ve o an bütün voleybol dünyası donup kalıyor.
Peki nasıl yaptılar bunu? Bu şok başlangıcın sırrı neydi? İşte cevap tam burada, servislerde gizli. Zeren Spor o kadar riskli, o kadar etkili servisler attı ki Imoco'nun o meşhur pas organizasyonunu resmen felç ettiler. Bakın, sadece ilk sette dört tane ace, yani direkt sayı bulmuşlar. Bu, taktiğin ne kadar mükemmel işlediğinin en net kanıtı.
Tabii ki Imoco gibi bir şampiyon öyle kolay kolay pes etmez. İlk setin o soğuk duş etkisini üzerlerinden attıktan sonra maça bir asıldılar. İşte o andan itibaren maç inanılmaz gergin, inanılmaz başa baş bir savaşa dönüştü.
Maçın ritmi resmen bir sarkaç gibiydi bakın. Bir o yana bir bu yana. Zeren Spor bir set alıp öne fırlıyor, Imoco hemen cevap verip durumu eşitliyor. Zeren Spor bir kez daha vuruyor, iki bir yapıyor, Imoco yine bırakmıyor, iki iki. Ve sonunda kaçınılmaz olan oluyor. Maç kazananı belirleyecek o son, o meşhur kader setine, tie break'e gidiyor.
Ve işte geldik zurnanın zırt dediği yere, final seti. Sadece on beş sayı. Her şeyin pamuk ipliğine bağlı olduğu, hatanın telafisinin olmadığı o an. Artık geri dönüş yok.
Final setinin içinde de öyle bir an var ki, maçın kırılma noktası desek yeridir. Takımlar saha değiştirirken skor tabelasına bir bakın. sekiz beş, Zeren Spor önde. O tarihi zaferden, o peri masalının mutlu sonundan sadece ama sadece yedi sayı uzaktalar. Rüzgar tamamen arkalarında.
Ve o son anlar, gerçekten tam bir sinir harbi. Zeren Spor bir değil birkaç kez maç sayısı şansı yakalıyor. Tarih yazmaya o kadar o kadar yakınlar ki ama işte o şampiyon D N A'sı dedikleri şey devreye giriyor. Imoco her seferinde bir şekilde hayata tutunuyor. Spikerin dediği gibi ekran başında hepimiz tırnaklarımızı yiyorduk resmen. Skor on dört on dört oldu, yetmedi. on beş on beş, on altı on altı. İnanılmaz bir uzatma ve sonunda o akıl almaz direnişin ardından tecrübe konuştu. Imoco setini yirmi on sekiz, maçı da üç iki almayı başardı.
Sonuçta skorborda baktığımızda galip Imoco Volley, evet. Ama o gece hikayeyi yazan, maçı unutulmaz kılan onlar mıydı? Sanmıyorum. Zerenspor'un o gece ortaya koyduğu şey, skorboardun çok ama çok ötesinde bir anlam taşıyordu.
Bakın şu tabloya, her şeyi tek karede özetliyor aslında. Imoco'nun dünya starı, voleybolun dev ismi Isabel Haak, yirmi dokuz sayı bulmuş. Peki karşısında kim var? Zerenspor'un genç yıldızı Alexandra Uzelak. Sadece bir sayı eksik, tam yirmi sekiz sayıyla oynamış. Bu ne demek biliyor musunuz? Zerenspor sadece takım olarak değil, bireysel olarak da o devlerle kafa kafaya, göz göze mücadele etti demek. İşte kanıtı.
Maç bittiğinde hepimiz o anın büyüsüyle ekrana bakarken spiker Cüneyt Kıran o geceyi, o mücadeleyi tek bir cümlede ölümsüzleştirdi. Galiptir bu yolda mağlup. Bu sadece bir cümle değil, o gecenin manifestosuydu adeta. Yani diyor ki, bu yolda yenilen aslında kazanmıştır. Evet, skor tablosu bir mağlubiyet yazıyordu ama sahada kazanılanlar çok daha fazlaydı. Saygı kazanıldı, hayranlık kazanıldı, müthiş bir karakter zaferi kazanıldı. Zerenspor o gece maçı kaybetmiş olabilir, doğru. Ama voleybol tarihine adını altın harflerle yazdıracak bir mücadeleyle hepimizin gönlünü kazandı.
Biz de bu bölümü o geceden bize miras kalan şu soruyla bitirelim. Sizce de Zerenspor'un bu maçı, sporda bazen mağlubiyetlerin en parlak zaferlerden bile daha çok hatırlanacağının, daha unutulmaz olabileceğinin en güzel kanıtı değil mi? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum.